Nana ile Makbuş alışveriş edip az sonra dönerler. Akşama da görüşürüz.
Görüşürüz.
Öpücük. Teşekkür ederiz babacığım. Harika bir gündü.
Çok teşekkürler.
Canlarım benim. Uslu durun, tamam mı?
Tamam.
Tamam babacığım.
Bir ara çantaya kaptıracaksın diye ödüm koptu.
Benim de ama kaset çantada değil, merak etme. Öyle bir yere sakladım ki asla bulamaz.
Ya buraya gelirse?
Geleceği varsa göreceği de var. Gel benimle.
Kahretsin! Nerede bu kaset? Hah, elime geçen bu harika fırsatı kaçıramam. Bulacağım onu. Bulmalıyım. Aha! İşte bu.
Gel bak sana ne göstereceğim.
Çok akıllıca. Eyvah, yukarıda galiba. Ne yapacağız?
Korkma, ben onu şimdi gününü gösteririm.
Kaseti bizim odanın çatısındaki kiremitlerin altına sakladım. Kimse asla bulamaz.
Bravo Emre. Gerçekten de çok çok iyi bir yer.
Demek çatıya kiremitlerin altına saklamış ha? İşte bu kadar Nana.
Buranın hali ne böyle? Sence nerede?
Nerede olacak? Tabii ki çatıda.
Emin misin?
Kiremitler şimdi jilet gibi kaygandır. Gel gel.
1, 2 ve 3.
1, 2, 3.
Sizi var ya sizi. Sizi var ya sizi.
<laughs> Tamam, bu kadar eğlence yeter, hadi gel.
Ah. Ah. Onları elime geçirdiğim zaman ufak parçalara ayıracağım. Ah.
<laughs> Nasılsa Şoker bir yerine bir şey olmadı ya. <laughs>
Şimdi seni ben.
Aa!
Cicişler. Nereye saklandınız?
Gel gel.
Ah! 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 Tamam, mutfağa sakladınız değil mi kaseti?
Yok.
Ah, tabii ya, tabii ya.
<laughs> Çak.
Çak.
<laughs>
Çabuk bana o kaseti verin. Yoksa hiç acımam. İkinizi de sıçana çeviririm. Sizi var ya sizi. Sizi var ya sizi.
Korkuyorum.
Şşş, korkma.
Sence nerede?
<laughs> Evet yumurcaklar. Şimdi bana hemen şu kasetin yerini söylüyorsunuz. Ben de sizi serbest bırakıyorum. Anlaştık mı? Ha? Dolapta ha? Ha. Sizi yumurcaklar sizi. <laughs> Evet sizi patates kafalar. Nereye kaçacağınızı sanıyorsunuz? <laughs> Bana bakın. Canım çok sıkılmaya başladı. Düştük, güldük, eğlendik. Ama buraya kadar. Bana hemen o kasetin yerini söylemezseniz başınıza geleceklerden asla sorumlu değilim.
Ah.
Demek yeni yıl ağacında ha? Güzel. Zekice. Ha. Bakalım neredeymiş? Aha.
Nefret ediyorum bu çocuklardan.
Bu da benim hediyem olsun size.
Al bu da benden. <laughs> Aa!
Aa, sizin ne işiniz var burada?
Onların fikriydi.
Babamızı ziyaret edelim dedik. Bir de seni çok özledik Simge Ciciş.
Aa, beni mi özlediniz? <laughs> Merve, duyuyor musun? Ne şekerler.
Şaka gibi.
Nana'dan haber var mı?
Aman boş ver Nana'yı. Bizi habersiz bırakıp gitti. Onu affetmeyeceğiz. Artık sen varsın bizim için.
Ve hep bizim yanımızdasın. Nana olmasa da olur.
Aa, Merve, duyuyor musun? Kulaklarıma inanamıyorum.
Neden? Biz seni çok seviyoruz.
Şaka gibi değil, şaka.
Hiç de değil Özge. Anneni bizden kıskanma hemen.
Siz niye yalan söylüyorsunuz?
Ay tamam çocuklar, tartışmayın. Ben hepinize yeterim.
Anne.
Ay ne var hayatım, ben hepinizi çok seviyorum. <gasps> Ay! Ay ne yapıyorsun sen? Saçımı acıttın ya.
Pardon, aşırı sevgiden oldu.
Sen bir şey mi yapıyorsun?
Yo.
Simge Ciciş, bence sen bu şirket için çok önemlisin.
Öyle mi diyorsun?
Tabii sen olmasan burada her şey alt üst olurdu.
Yalan da sayılmaz tabii. <laughs>
Sana çok imreniyorum. Keşke büyüyünce ben de senin gibi olabilsem. Nasıl çalıştığını anlatır mısın? Çok merak ediyorum.
Bak Yağmurcuğum, yapacağımız işlerin bütün yazışmaları buradan geçer. Anlaşmalar hazırlandıktan sonra bir eksik ya da şirketin aleyhine bir tarafı var mı diye hukuk müşavirliğine gönderirim. Ondan geldikten sonra anlaşma son halini alır ve imzalanır. Ayrıca bütün ödemeler de buradan geçer. Yani senin anlayacağın burası şirketin kalbi gibidir.
Ne kadar önemli bir iş yapıyorsun.
Ne yapıyorsun sen?
Neler oluyor?
Anneciğim saçını kesiyordu.
Emre, ne yapmaya çalışıyorsun sen? Böyle sevgi gösterileri falan. Aslında anlamalıydın. Neler çeviriyorsunuz? Çabuk söyleyin bakalım.
Emre'ye kızmayın ne olur. Bunu benim için yapacaktı.
Nasıl yani?
Ben bebekken annemin saçlarını koklayarak uyumuşum. Ne zamandır bu duyguya hasret kaldığım için Emre sizin saçınızdan bir parça kesip bana verecekti. Ben de sizin saçınızı koklayarak uyuyacaktım.
Ay öyle mi? Demek beni annenizin yerine koyuyorsunuz.
Şaka gibi.
Peki söyleseydiniz ya. Niye böyle gizli kapaklı iş çeviriyorsunuz?
İzin vermezsin diye korktuk.
Tabii vermeyebilirdim.
Kırma çocukları Simge. Kesiversinler küçücük bir parça, ne olacak ki?
Çok küçük bir parça ama.
Çok teşekkür ederim Simgeciğim. Sen bir tanesin.
Ya anne saçmalama.
Kızım sus sen bakayım. Kıskançlık hiç hoş bir şey değildir Özge. Kes bakalım ama birazcık.
Üzüldün mü sen kuzucuk? Uyuyamadın mı gecelerce?
Tamam hadi gidelim.
Eve gidelim de saçlarının kokusuyla güzel bir uyku çekeyim Simgeciğim.
Hadi görüşürüz hadi.
Ya beni de bekleyin.
Hadi gel.
Yüreğimi dağladı bu. Uyuyamam ben bu gece.
Özge gelmeden hemen şu saçı al Kulina.
Şu Şoker'e gıcık oluyorum ya.
Sen mi ben mi? Buraya gelir diye umut etmiştim ama.
Düzenbaz kim bilir nerededir?
Buraya gelirse mutlaka saçından bir tutam almayı başarmalısınız, tamam mı çocuklar? Ben şimdi gidip iksiri hazırlamaya başlayayım. Gece yarısı olmadan mutlaka bu iksir işini halletmeliyim. Hadi.
Bay bay Kulina. Of Şoker of. Hadi baba.
Tamam oğlum tamam.
Ya. Tamam.
Çıkıyoruz işte.
Hadi.
Tamam.
Telaş etmeyin, telaş etmeyin.
Ya hadi ya.
İnanamıyorum.
Sakin ol tamam oğlum çıktık.
Makbuş hadi.
Tamam Tamam.
Yağmur.
Emre bu telaş ne?
Of.
Hadi size iyi eğlenceler. Naime ısrar ederse akşama gelmem, haberiniz olsun.
Tamam Makbuş'cum, keyfine bak.
Akşama geç kalmayın.
Aa baba. Sen de bizimle sinemaya gelmiyor musun?
Hayır ben ofise gidiyorum kızım. Akşam görüşürüz.
Üzülme ne olur.
Üzülmüyorum. Hadi.
Dinle beni. Bir bahaneyle onu mutfağa çağır. Bu sırada ben de sanki bir şey alıyormuş gibi yanınıza gelirim. Sonra sen hemen bizi yalnız bırakırsın. Ben de çıkma teklifini orada yaparım. Sen de buradaki çocukları oyalarsın, tamam mı?
Tamam da sence bunu söylemek için mutfak romantik bir yer mi?
Of, ne yapayım oğlum? Odama mı çıkarsam yoksa?
Bilmem. Hem mutfak çok ayak altı.
Tamam. Bir gelsin, duruma göre bakarız o zaman. Bak unutma, beni sürekli öveceksin ona göre.
Tamam, merak etme.
Kızım senin ne işin var burada?
Petek çok ısrar etti. Seni orada görmezsem içeri girmem dedi. Ya istersen gireyim.
Yok yok, gel. Of, çattık ya. Pastaya kimse dokunmasın.
Çok güzelmiş. Merhaba Emre.
Merhaba.
Hadi sene Selim gel.
Ne haber Emre?
Daha filme çok var, hadi gel. Aç ağzını. Al. Bir tane daha vereyim mi? İstemiyorum.
Çok güzel.
Güzel mi?
Alsana.
İstemiyorum. Baksanıza. Çok tatlılar.
Emre çok iyi dans eder. Çok da yakışıklı çocuk. Okulda tüm kızlar peşinde.
<laughs>
Allah sahibine bağışlasın.
Selim de gidecek gibi sanki.
Hadi al, ne olur.
Yok istemiyorum ya.
Şuna bak ya.
Güzel parti aslında.
Güzel değil mi?
Ne bileyim, ben o kadar beğenmedim.
Boş ver. Bak pasta var.
Ne kadar kesmiş.
Hadi gel dans edelim lütfen.
Aa.
Ne yapıyorsun sen ya? Sakar!
Pardon, özür dilerim. Gel mutfakta temizleyelim. Sen milleti oyala.
Ya.
Petek.
Ne var?
Ya ben sana bir şey söyleyeceğim.
Şu halime bak.
Ya çok özür dilerim. Aslında senin karşında benim elim ayağıma dolanıyor. Ya ben şey...
Evet sen!
Ya ben şey diyecektim.
Ben çıkıyorum. Filme ancak yetişirim. Size iyi eğlenceler.
Selim! Selim!
Petek nereye?
Sana ne?
Bir gün bu çocuğu fena benzeteceğim.
Selim! Bir dakika.
Abi benim en sevdiğim parça.
Ben de bu şarkıya bayılırım.
Ay. Çok hoş ya. Ay ne hoş çocuk.
Hem de nasıl.
Güzel dans ediyorlar baksana. Ay çok güzel.
Evet.
Sana müziği değiştirmeni kim söyledi şaşkolos? Kapat hemen şunu. Petek, sana odamdaki böcek koleksiyonumu göstereyim mi?
Ay, iğrençsin ufaklık.
Ay.
Hadi ben kaçtım.
Selim. Hangi filme gidiyorsunuz?
Çılgın Öğrenciler 2.
Ay o film geldi mi?
Bir haftadır oynuyor.
Ay birincisi çok komikti, bayılmıştım. Hadi kızlar biz de gidelim, ne dersiniz?
Harika olur.
Hadi gidelim. <gasps> Selim.
Yiyeceğimizi yedik nasılsa.
Evet, sıkılmaya başlamıştım zaten. Beni de bekleyin.
Hey! Ya ne yapıyorsunuz ya? Ama daha parti bitmemişti. Selim bittin sen. Bitti.
Güzel. Evet. Bakayım. Tamamdır. Aa. Emre, baksana. Bu fasulye değil ki.
Nasıl değil?
İlginç bir bitki bu. Değişik filiz vermiş.
Ya evet, diğer arkadaşlarımınkinden farklı. Ama Yağmur'unki de aynı öyle.
Tuhaf. Evet çocuklar, çıkabilirsiniz.
Hah, geldi mi Pompi? Hadi gidiyoruz.
Etüde kalmıyor muyuz?
Hayır, Belgin öğretmenden önce ofise gitmeliyiz.
Anneannem bunları öğrenince canımı okuyacak ama olsun. Madem eğleneceğiz.
Yağmur, bizim bitkimiz değişikmiş, fasulye değilmiş. Belgin öğretmen söyledi. Bunu sana emanet ediyorum, ona göre iyi bak.
Tamam, merak etme.
Nerede? Hah.
Kim var orada? Nana? Nana? Kızım. Neredesin acaba? Bu Hakan da çok ileri gitti canım.
Gerçekten de sizin fasulyeleriniz neden böyle farklı?
Belki de bizimkisi Ayşe kadın fasulyedir.
Saçmalama Yağmur.
Yağmur?
Nana, ne işin var burada? Neden geldin? Seni artık istemiyoruz.
Yağmur, iyi misin sen?
Canım, lütfen bize izin verir misin hadi?
Ama...
Lütfen. Yağmur, şimdi beni iyi dinle. Onlar fasulye tohumları değil, kötülük tohumları, nefret tohumları. Şoker sizin haberiniz yokken ekmiş onları.
Sana inanmıyorum ve senden nefret ediyorum. Yalanlarınla beni kandıramayacaksın. Hemen git buradan.
Bak Yağmur, gerçekten vaktim daralıyor.
Ya...
Sevgi mumlarım sönerse yok olacağım. Hadi ver şunları bana.
Hayır, Emre bunları bana emanet etti. Git buradan.
Yağmur, lütfen.
Ya... Öğretmenim.
Kusura bakma, bunu yapmak zorundayım.
Bir sorun mu var?
Hayır öğretmenim. Nana, söylediklerin doğru mu? O yüzden mi sana karşı böyle kötü şeyler hissettik?
Evet bir tane.
Nana bizi affet lütfen.
Oo, canım benim, sorun yok, tamam. Hemen babanın ofisine gitmem gerek. Bunlardan bir tane de orada var.
Hadi Nana, onu da yok et hadi. Oraya...
Pompirik ya, ben Nana'yı çok özledim.
Nihayet aklın başına geldi mi?
Ben nedenini bilmiyorum ama içimde ona karşı çok büyük bir öfke vardı. Ama birdenbire yok oldu sanki. Sence yaptığımız bunca şeyden sonra Nana geri döner mi?
Merak etme, anneannem onu ikna eder. Hadi biz işimize dönelim.
Hadi Nana hadi acele et.
Ne oldu?
Üçü tamam ama Hakan'ın sevgi mumu bitmek üzere. Ah.
Çok fena. Eğer yetişemezse sonsuza kadar aşkı bulamaz.
Hadi Nana hadi acele et.
Ne olacak?
Olacak bu iş, olacak.
Bence de. Ya ben de deneyeceğim. Ya...
Emre.
Nana, seni çok özledim.
Ah canım, ben de.
Nana, sana kötü davrandığım için beni affet lütfen. Neden öyle davrandığımı...
Ben biliyorum bir tane. Bu Şoker'in bir oyunuydu. Baban içeride mi?
Hayır.
Bir dakika, girme lütfen.
Olamaz, bakamayacağım. Ah.
Aa, Nana?
Nana!
Nana ne yapıyorsun?
Karışma Volkan.
Nana!
Nerede?
Ya Nana ne oluyor anlatsana.
Çiçek!
Ne çiçeği ya? Allah Allah!
Volkan bu ne rezalet?
Ne rezaleti?
Beni buraya bunun için mi çağırdın?
Hoppala! Ya ben bir şey anlamadım ki.
Onunla mı berabersin?
Ay ne alakası var?
Ne diyorsun sen? Anlamıyorum ki ben.
Yani onunla berabersin. Ona verdiğin çiçeği parçaladı sinirden.
Belgin lütfen.
İnanmıyorum size, inanmıyorum.
Ya neye inanmıyorsun ya? Hayır abi. Ne diyorsun sen? Ya lütfen ne beraberliği ya? Bir dakika dur Allah'ım. Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun yine?
Ben
Belgin, Belgin!
Bana kapıyı artık Nana açmayacak mı ya? Nana seni böyle severken bunu sana nasıl yapabildim?
Yaşasın. Nana başardı, başardı. Hadi dans edelim.
Durun canım durun, ben çok yaşlıyım.
Olsun ne çıkar. Nana başardı. Başardı, başardı, başardı.
Dede burası iyi mi? Koyayım mı?
Koy, dağıt istediğin yere.
Emre, Nana'nın geleceğinden kesin eminsin değil mi?
Evet baba, ofiste gördüm dedim ya. Konuştuk. Birazdan burada olacak.
Hadi o zaman elinizi çabuk tutun. Baba, balonları asmayacak mıydık biz?
Canım böyle daha iyi.
Hiç de değil.
Halt etmişsin onu.
Yaşasın, geldi
Çabuk çabuk gelin, gelin. Çabuk. Çabuk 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 hadi. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hı hı.
1, 2,
3.
Evine hoş geldin.
Evine hoş geldin Nana mı? Bu da ne demek oluyor?
Ya.
Ama bu nasıl olur? O çok kötü biri. Ya biletleri yırttı hatırlasanıza.
Biletleri sizin yırttığınızı anlattım onlara. Uyku sersemiydim ama gördüm.
Ama bu kadarı çok fazla.
1, 2, 3.
Evine hoş geldin Nana.
Nana. Nanacığım.
Benim güzel kızım. Hoş geldin evine.
Hoş geldin Nana.
Canlarım.